Ben AK Parti'ye oy verdim. Şu an çok pişmanım yani.
Bugün seçim olsa kime verirsin?
Bugün vermem de AK Parti'ye kesinlikle vermem.
Recep Tayyip Erdoğan.
Vermem.
Sene sonra yine verirsiniz. Vallahi billahi verirsiniz. Ülkemizdeki insanlar balık hafızalı. Gerçekten balık hafızalısı. Yapmayın böyle ya.
İnsan bir kere eşek olur, bir daha da olmaz ya.
Abi adam yıldır başta. İlk defa başa gelmedi ki. yirmi.
Ya yeter yani, bak yeter daha yeter yani. Olacağı bu yani.
Benzin otuz altı lira olmuş. bir gram çeyrek, bir gram altın bin altı yüz bilmem ne kadar olmuş. Bakın ya ben daha geride kalmışım.
Yani biz yani inanılmaz yani.
Biraz, biraz önceki e, abim dedi ya, alnı secdeye gitsin yeter. Emin olana sor, cuma namazına gitmiyordur. Ama böyle insanlardan biz bu şekilde aynı statüye konuluyoruz.
Yazık yani.
Gerçekten bak abim ne diyor, aldandım diyor. Zaten bu ülke aldana aldana böyle oldu.
Aldan aldana.
Kendileri, kendileri de aldandılar.
Bak ne dedi? Seçimden önce ne dedi? Ben dedi benzin bulduk dedi. Değil mi? Değil mi?
Gabar'dan petrol fışkırıyordu, Karadeniz'den gaz fışkırıyordu abi.
Bulduk dedi. Ondan sonra biz dedi güllük gülistanlık dedi, hiçbir şeye zam. Şimdi ne oldu da şimdi birdenbire bu kadar zam oldu? Ne işte?
Haber izlemiyorsunuz. Dolar o kadar baskıladılar ya.
Biliyorduk. Olacağını zaten biliyorsun ama ya bile bile değil de bu kadar yani beklemiyorduk yani.
Bile bile mi oy verdiniz abi?
Yani bu kadar beklemiyorduk. Şimdi kalkmışsın.
Perşembenin gelişi çarşambadan belli ediyor. Bak esnaf kan ağlıyor şu an. Her, her, ev sahipleri, ev sahipleri almış başını gidiyor. on bin lira insan, on bin lira ma bak on bin lira kira, insafsızlık abi, yazık günah.
Ben emekliyim, yedi bin beş yüz lira maaşım bana yüz yetmiş lira zam yap.
Ya yani.
Hiç Allah'tan korku yok mu? Utanma yok mu bunlarda?
Ya ama
Yani utanma yok mu?
Abi kendiniz istediniz ya.
O kadar, o kadar, o kadar
Abi
İşte tamam istedik.
Mutlu olmanız lazım.
kendiniz istediniz.
Ya istedik ama verdik, ne yapacağız? Şimdi P K K'ya mı oy verelim?
Yaptı. Abi ne alakası?
Verdi işte ama bizi o niyetle kandırdılar. Öyle kandırdı, kandırdılar.
Abicim kalmayın.
Kandırıl.
Öyle kandı, öyle kandırıldık yani. Bizi öyle gaza getirdiler yani.
Kaç yaşındasın? Ben kaç yaşındayım? Ben niye kanmıyorum? Ben otuz dört yaşındayım. Ben niye kanmıyorum? Hayır. Araştıracaksınız, bakacaksınız. Abi yapmayın ya, böyle yapmayın ya. P K K diye bir şey yok ya.
Bir dakika, P K K diye bir şey yok. Düne kadar, düne kadar AK Parti, hayır hayır, düne kadar, düne kadar zaten AK Parti'de doğudan oy, oy, oy alıyordu. Oy alıyordu düne kadar. E o zaman P K K değildi. Şimdi niye? Şimdi niye P K K? Öyle bir şey yok yani. Ha Kılıçlar, ha Kılıçdaroğlu da Kılıçdaroğlu gelmiş. Ya Kılıçdaroğlu şu anda gelmemiş yani, tamam ha.
Kullanılmaya mahkumuz zaten. Bizi bu yüzden işte iyi niyet yok. Zamdan önce ne dedi? Emeklerin maaşını, taban maaşını yedi bin beş yüz yaptık dedi, değil mi? Ne yaptı? Millete verdi gazı. Millet bu şekilde de emekli, yaşa takılanları da emekli E Y T çıkardı.
E Y T'ler maaşını aldı mı abi?
E Y T'yi de bize yükledi. E Y T'yi de bize yükledi.
E Y T'ler maaşını aldı mı abi?
Ya onu da bilmiyorum ama ben kendi maaşımdan kesinlikle yani memnun değilim. Neden memnun değilim? Bugün ben çalışmasam, şu an çalışmasam yedi bin beş yüz lirayla nasıl geçineceğim? yedi bin beş yüz lirayla nasıl geçineceğim?
Evin kira mı abi?
He. Ya ev benim.
İşte bak ya.
Bak ev benim olduğu halde.
Evi kira olan bir insan böyle söylüyorsa zavallı kiracı, benim kayınpederim kiracı ve kaynımla beraber oturuyor.
Olduğu halde.
Gerçekten geçinemiyorlar. Gerçekten yapmayın böyle ya.
Kendisine yüzde seksen, yüzde ek zamlar yapıyor.
Gerçekten.
Düşünebiliyor musun yani? Milletvekilleri ha.
Ben, ben hep savunduğum şey şu. Ülkeyi ikiye bölsünler. Oy verenler ve vermeyenler, vermeyenler sürünsün arkadaş. Bu kadar.
Pardon.
Bu kadar.
Pardon, ülke ülke öyle baba öyle ülke.
Yani ben sandık müşahiti oldum. Amca bir dakika. Ben sandık müşahiti iki kere gönüllü olarak gittim. Ve değişim istedim. Gerçekten dedim.
Ki çocuklarımın rızkı için, geleceği için ve kimse de oy vermedi buradan ve çok üzülerek geri döndüm ve bu çok acı ama acımıyorum. Vallahi oh diyorum, oh diyorum. Evet, daha beter olur.
Mustak yani. Bu halka bu mustak yani. Bu mustak yani. Bunu yapacak bir şey yok.
Bir, bir Avrupalı
Benim iki tane çocuğum var. Ben ev sahibiyim. Benim eşim de kamuda çalışıyor. Ben ev sahibiyim. Oh diyorum yani. Ben bu kadar çırpındıysam kendi çocuklarım için.
Masallar boş ver şimdi, düşünce özgür.
Atarsa atsınlar.
Yani.
Yani oh diyorum, o kadar.
Bak bir Avrupalı, bir Avrupalı Kuşadası'na tatile gidiyor. Bak dışarıdan gelenler, Almanya'dan gelenler, Hollanda'dan gelenler. Ha abi bir dakika, adamın adamın cebinde parası var. Biz niye bir emekli olaraktan
Avrupalı'da zaten hiçbir şey yok ki. Avrupalı zaten diyor zaten ben rahat yaşıyorum diyor.
bir emek
Sen bakacaksın kendi ülkende. Senin ülkendeki ekonomik şartlar ne?
Abi biz Türkiye biz biz Türkiye'mizde yaşıyoruz.
Önemli olan o yani. Asgari ücret on bir bin dört yüz lira olmuş.
Tamam da biz
Millet on bin lira kira veriyor. Ha, ne, ne yiyecek bu insanlar? Ne içecek?
biz emekli olaraktan bak biz emekli olarak
Ya, ya göremedik değil. Biz diyoruz ki daha iyi olacak. Hani yirmi senelik hükümet diyorsun. Daha iyi olacak diye bekliyorsun ya. Şimdi sen C H P'den, C H P'de iyi bir muhalefet olsa millet C H P'ye oy vermez mi? Verir ama yok. Yok işte. Karşılıktan sen C H P'de kime güveneceksin?
Bugünkü zamlar iktidarda C H P varken gelseydi ne olurdu abi?
Daha kötü olurdu. O zaman diyeceklerdi ki tabii halkın tepkisi daha büyük olurdu.
Halkın tepkisi.
Daha büyük olurdu. Ama işte biz maalesef şeyi önümüzü göremiyoruz. Önümüzü göremediğimiz için de ondan sonra da oyduktan sonra vay pişmanım. Ben şimdi AK Parti'ye oy verdim, pişmanım. Neden pişmanım? Ya diyeceksin ki bu zamlardan sonra benzini görüyorum otuz altı lira olmuş sabahleyin. Bakıyorum yarın sabah diyorum her şeye yine zam gelecek. Dün akşam da çıkmış televizyonda diyor ki Cumhurbaşkanı şu kadar
Ne diyorsun abi? Ne diyorsun?
şu Ha şu kadar diyor, halk diyor zam biraz daha dayansın.
Devam et.
Ya bu millet nereye kadar dayanacak? Nereye kadar dayanacak? Ya en sonunda ben sana söyleyeyim, bu gidişat iyi değil. Bir iç savaş çıkarsa millet karışacak yani. Zaten millet var ya bir kıvılcım bekliyor. Bir kıvılcım olursa bak ne oluyor neler olacak o zaman görecekler.
Ne zaman biz İslam'a döneceğiz, peygambere döneceğiz, faiz, kumar, zina, fuhuş bunlardan uzaklaşacağız. Allah Teala da bizi o zaman yükseltecek. Yoksa
Filistin Müslüman bir ülke abi. Onlar da bir türlü doğrultamıyorlar bellerini. Onlar da niye böyle?
tamam, tamam İslam'a iki milyar İslam alemi var, yardım etsin.
Senin kimliğinde İslam yazıyor mu?
Yazıyor.
Çıkar bakalım. Yeni
Benimkinde yazmıyor.
Seni yazmıyor mu?
Kaldırdılar abi.
yazmıyor ya.
Buyur.
Nerede?
Kaç? He.
Kaldırdılar ya abi.
Ya kimlik, kimliğin yazması bir şey para etmez.
İs. Ne demek kimlikte?
Senin burada iman var mı?
O yok.
Burada yoksa
He. Ne yazıyor orada?
Yaz.
şart değil.
Bir, bir toplum yazan dine göre gömülür.
Senin kalbinde iman yazıyor mu? La ilahe illallah.
İbadet edilir.
Allah Teala Allah nüfus kağıdına bakıyor.
Hep Allah suçlu. Siz suçlu değilsiniz. Hep Allah suçlu ama. Yarım saattir dinliyorum seni, Allah suçlusun ya.
İnsanları suçluyorum, ben Allah'ı suçlamıyorum.
He.
İnsanlar bak.
Bugün Allah suçlanır mı ya?
Faiz var mı? Var.
Var.
İçki var mı? Kumar var mı? Var.
Onlar olmak zorunda.
Nasıl zorunda? Sen Müslüman değil misin?
Değilim.
E değilsen sen
Evet. Müslümansınız da onun için camiden dışarı kimse çıkmıyor. Hacılar, hocalar bir ordu insan gelir.
camiler boş. Camiler boş. Sen camiye gel.
Cumhurbaşkanından, Cumhurbaşkanından fazla koruması var.
Klimalar açık, klimalar açık, gelen yok.
Bir dakika. Bir, bir tarikat hocasında Cumhurbaşkanından fazla koruma var.
Klimalar şey gibi.
O ne yapacağız onu?
İşte İslam'ı yaşamak lazım. İslam'ı yaşamak.
Tarikatı gördüm bir depremde bir şeyde. Bir dakika. Kura, kurallara uy. Selde hangi tarikatı gördün?
Tarikata girme içeri.
Ya
Niye
Ben
söyle söyle
girmeyeceksin abi?
ne diyorum?
söyle.
Ben Kur'an'dan bahsediyorum sana. Beş tane haram var da bu millet helak olur.
Kur'an neresini uyguluyorlar?
Helak olur.
Olmak zorunda.
Allah peygamberin Duasıyla helak etmiyor.
Niye? Gavurlar niye olmuyor?
Bak ne diyorum? Faiz, zina, fuhuş, ha, hepsi var.
İsrail niye olmuyor İsrail?
Var mı yok mu?
Ya İsrail niye olmuyor?
Lat kavmi niye helak oldu? Ad kavmi niye helak oldu?
Neden oldu?
Bunları söyle bana sen. Hiç Kur'an aşkı okudun mu?
Neden oldu? Yo ben bilmiyorum zaten onları, sade sen biliyorsun.
Tamam. Konuşuyorum boş.
He.
Bana Kur'an'dan konuş.
Sade Kur'an'ın iki tane ayetini biliyorsunuz.
Kur'an'dan.
Başka bir şey bilmiyorsunuz.
Müslüman değilsen konuşma.
İki ayetini biliyorsun.
Abi diyor ki tarikat liderlerinden bahsediyor. Bir saniye niye boş verin?
Tarikat boş ver. Ben tarikattan konuşmuyorum.
E sen o zaman sakalını
Tarikatı da konuş.
Bu Müslümanlar dini bıraktı.
sakalından sen.
Ben onu söylüyorum. Faize geldi, kumara geldi, zinaya geldi, içkiye geldi. Helak olacak. Allah helak edecek.
O zaman Cumhurbaşkanı da faiz yapmasın abi. O da Müslüman.
Yapmasın. Vermeyin oy.
Vermedim abi kimse.
Tamam. Vermeyin.
Sen verdin mi abi?
Yarısı ver.
Müslüman ya.
Sen verdin mi abi?
Ben sandığa gitmedim.
O zaman gidişattan memnundun.
Veremem. Nasıl vatandaş değil?
E sandığa gideceksin ki birini belirleyeceksin.
Vatandaş mec- mecbur mu gitmeye?
Tamam, birini belirleyeceksin.
Bu, bu, bu sisteme ben bu sisteme ben evet deme.
Bize şu ekmeği çıkar, verecek adamı biz belirleyeceğiz biz.
Bu sistem, bu sistem.
Hangi sistem edeceksin?
Ben Kur'an'a uyuyorum.
Kur'an'ın nesine uyuyorsun?
Allah'ın emirlerine uyuyorum.
Nesine uyuyorsun?
Sen bilmiyorsun ki Kur'an'ı.
E nasıl bir tane ayet ezberleyip de Kur'an şunu yazıyor demeyin.
Bana ne soruyorsun? Nasıl?
He, iki tane ayeti ezberleme.
Sen Müslüman değilsin, bana konuşamazsın.
Ben Müslümanım, senden fazla Müslümanım.
Şu Müslümanım diyen Türkiye'de Allah'ın yani her türlü musibetine layık şu anda.
Ülke gezdim, ülke.
Ad kavmi, Semud kavmi, Levut, Le, bütün yap, yaptıkları şey Türkiye'de var. Yok mu?
İyiler niye gidiyor abi? İyiler. O zaman iyiler de gidiyor. Bu depremde.
İlan Osmanlı yedi yüz sene nasıl hakim oldu?
Yok şu anda iyiler var. İyiler yok mu abi?
yedi yüz sene nasıl hakim oldu? Orada içki var mıydı?
Abicim diyorum ki o depremde o depremde Müslümanlar
Aleni içki var mıydı? Kumar var mıydı? Aleni faiz var mıydı? Zina var mıydı?
Abi kötü politikalarla yıkıldı.
Aleni yoktu.
Demek ki yıkıma sebep olan kötü politikalar.
Tamam ama yedi yüz sene bak yedi yüz yedi sene değil, yedi sene değil, yedi yüz sene.
Aa sen Allah diyorsun, Allah yaptı her şeyi.
yedi yüz sene ne yaptı?
O zamanlar da vardı abi.
İslam'ı yaşadı ve Allah onlara izzet verdi. Krallar geliyordu, İngiltere geliyordu, Amerika böyle duruyordu Osmanlı'nın huzurunda. İzin istiyorlardı, girebilir miyiz? Şimdi bizimkiler gidiyor.
Osmanlı.
Bizimkiler gidiyor.
Hangi devirde oldu? Ya hangi devirde
Ben Atatürk sanıyorum.
Sen konuşma.
oldu?
Sen Müslüman değilsin, konuşma.
Hangi devirde yaptılar? Hangi?
Ya Müslüman olur olmaz abim sana ne?
Hangi devirde?
Bilmiyor bir şeyi.
Hangi devirde diyor, cevap ver.
Osmanlı diyorum.
Osmanlı'nın hangisinde?
Hangi dönem?
yedi yüz sene diyorum, yedi yüz sene.
Hangisinde? Hangisinde?
Kanuni Sultan Süleyman'a izin istiyorlardı krallar. Geliyordu böyle.
Sultan Süleyman yedi yüz sene mi yönetti abi?
Senin haberin yok.
Benim haberim yok.
Sultan Süleyman yedi yüz sene mi?
Senin var. Ben boşuna kitap okuyorum yani.
Var, ben sana anlatırım, gel.
Ne?
Gel camiye anlatayım.
Abi iyi bir liderin önünde herkes eğilir.
Kur'an'ı öğreteyim, İslam'ı öğreteyim.
Ya ben, ben hepsini biliyorum zaten.
Nereden biliyorsun? Sen Müslümanım değil diyorsun.
Biliyorum da.
Abi iyi bir liderin önünde herkes eğilir.
Nasıl biliyorsun?
Atatürk'ün önünde de nice liderler eğildi, diz çöktü, merak etme. Demek ki bunun yönetimle, doğru politikalarla ve saygınlık kazanmayla alakası var.
Doğru politika önce Allah'ı tanımakla olur. Bir insan Allah'ı tanımazsa, peygamberi tanımazsa o doğru politika değil.
İş bitmiş artık, iş bitmiş. Herkes oyunu vermiş, iş bitmiş.
İnsanlar e- evinde
Peki teşekkür.
Beş tane haram diyorum ya.
Bak yak, yak, bak yakıta iki gün sonra iki lira daha zam var.
Beş tane var mı? Var. Bu
Her şey bitmiş. Herkes oyunu vermiş mi? Bu kadar.